Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için abone olarak destek olabilirsiniz. Yargı dizisi birinci bölüm özeti ve fotoğraflarına bakacak olursak. Avukat Ceylin ve Savcı Ilgaz, adaleti sağlamak için verdikleri savaşta aynı tutkuda, ancak bu yolda mücadele ederken yöntemleri zıt kutuplarda olan iki hukuk insanı. Ilgaz ne kadar kurallara bağlı, dürüst ve katıysa, Ceylin en az o kadar sınır tanımaz, kuralsız ve isyankar. Bu yüzden yolları her kesiştiğinde çatışmış, birbirlerini sınamış ve karşı taraflarda kalmışlardır. Ta ki hayat onların yolunu yeniden kesiştirene kadar. Ilgaz, kendisine bir cinayet vakası olarak getirilen, çöp konteynerında bulunan bir kadına ait cesedin, ailesine vurduğu sarsıcı darbeye hazırlıksız yakalanır. Kardeşi Çınar, bu dosyanın baş zanlısı olarak görülmektedir. Ilgaz'ın kardeşini kurtarmak için iyi bir avukata ihtiyacı vardır, bu yüzden zorlu bir kararın eşiğine gelir. Ceylin'e ait asla onaylamadığı özelliklerin hepsi, kardeşinin üzerine kapanacak demir parmaklıkların anahtarı gibidir onun için. Acaba Ceylin Ilgaz'a, baş etmek zorunda olduğu güçlüklerle dolu bu yolda yardım edecek midir? İzlediğiniz için teşekkürler.